Hoş geldiniz efendim. İyi akşamlar.
Başkomiserim dinliyorum Tunan.
Bize de geçebiliriz.
Beraber gezelim. Herkese iyi akşamlar. Bakanım talimat verdi, gereğini yaptı.
Şunu vereyim, çek. Allah cezanı verecek sana.
Arkadaşlar hadi programı başlatalım.
Sayın Bakanlarım, Sayın Valim, Defteri Sayın Uğur Büyükhatipoğlu'nun konuşmaları.
Tutmaktadır. Hayırlı olmasını temenni ediyorum, arz ediyorum.
Vereceğime ben inanıyorum. Bu kültür merkezi de Urfa'mıza, mahallemize hayırlı olması.
Değerli Urfalılara hediyesidir ve Türkiye'de tektir. Hayırlı uğurlu olsun. Bu yeni bir vizyondur. İnsana, kadına, çocuğa, gence verilen değerin somut göstergesidir. En ücraman köşelerdeki, mahallelerdeki hanım kardeşlerimizi artık kaderine terk etmiyoruz. Ayağımıza geliyoruz, hocayı getiriyoruz, öğretmeni getiriyoruz, usta öğreticiyi getiriyoruz.
Çok değerli bakan arkadaşım, Sayın Valimiz, milletvekili arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, Süleymaniye Mahallesi sakinleri, Şanlıurfalılar, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Üç gündür Şanlıurfa'dayız. Yoğun bir şekilde temel atma törenleri, açılış törenleri gerçekleştiriyoruz. Birkaç ay önce, beş altı ay önce çok değerli bakanımız Fatma Şahin Hanımefendi'den Bu kültür merkezlerinin yapılması hizmetin AK Parti iktidarı döneminde ayağa götürülmesinin güzel bir örneği olarak bu kadın kültür merkezlerinin hanım kardeşlerimizin ayağına götürülmesi adına talepte bulunduk. Sağ olsun yaptığımız değerlendirme içerisinde kırk tane kadın kültür merkezi Şanlıurfa'mızda var iken ama bunların hepsi kiralık geçici binalardayken sizlere Şanlıurfa'mıza kalıcı yedi kadın kültür merkezini kazandırma konusunda her türlü desteği verdiler. Ben kendileriyle çalışmaktan büyük mutluluk duydum. Değerli bakan arkadaşımızın bu katkısından dolayı siz Şanlıurfalılar adına kendilerine teşekkür ediyorum. Bu kültür merkezinin Şanlıurfa'mıza, özellikle bayan kardeşlerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ve son olarak da kadın ailenin direği. Aslında ailenin direği demek toplumun da direği.
Sayın Bakanım, değerli milletvekili kardeşlerim, Sayın Valim, protokolümüzün değerli üyeleri, sevgili ablalarım, kız kardeşlerim, değerli abilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum ve hoş geldiniz diyorum. Bugün komşudan, Gazi şehirden geliyoruz. Komşunun size selamı var. Gazi şehrimizin Şanlıurfalı kardeşlerine selamı var. Komşu hakkı önemli. Biz Şanlıurfa'yla Gaziantep'i bir kardeş olarak görüyoruz. Çünkü bu topraklar, bu şehir herhangi bir şehir değil. Hazreti İbrahim'in, Hazreti Musa'nın, Hazreti Eyüp'ün, Hazreti İsa'nın şehri, bir medeniyet şehri, bir tarih şehri. Burada Nemrut'a baş kaldıranların şehri, ateşi gül bahçesine çeviren yürekli insanların şehri. Sizlerin aranızda olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Değerli abim, çalışma kabinedeki arkadaşım Faruk abimin bugün bu söylediği çalışmada bir altı ay önce valimizle beraber dediler ki bizim mahalle evlerine ihtiyacımız var. Şanlıurfa'daki kız kardeşlerimizin, ablalarımızın mahallenin içerisinde ihtiyacı olan eğitim alacağı, çocuklarının gidip ders göreceği, meslek edindirileceği küçük kültür merkezlerine ihtiyacımız var. Ben de başım gözüm üstüne dedim. Bu bölgenin bir evladı olarak Şanlıurfa'nın kıymetini biliyoruz. Şanlıurfalı kardeşlerimizin kıymetini biliyoruz. Bu çalışmalarımızın daha başı. Biraz önce sayın milletvekillerim çok şey bekliyoruz dedi.
Biz sizin hizmetkarınızız. Bu makam sizin hizmetkarınız olmaya devam edecek. Çünkü Sayın Başbakanımızın bize verdiği talimat, burada özellikle hanımlar için, kadınlarımız için koyduğu bir misyon var. Yola çıkarken söylediği kadına karşı ayrımcılık, ırkçılıktan beterdir denen bir anlayışın mensuplarıyız. Ve biz bölgecilik yapmıyoruz. Biz dili, dini, mezhebi ne olursa olsun, kadın olsun, erkek olsun, eşref-i mahlukat olan doğan her kardeşimizin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak birinci sınıf vatandaş olması için Sayın Başbakanımızın başkanlığında ekip olarak büyük bir mücadele veriyoruz. on yıl önce yola çıktığımız zaman bu yapacağımız çalışmaları anlattık. on yılın sonunda alnımız ak, başımız dik, daha yapacaklarımızı milletimizle beraber yapacaklarımızı anlatıyoruz. Değerli kardeşlerim, doğuştan gelen herkesin bir eşitlik hakkı var. Vatandaşlık hakkı var. O yüzden bölgenin ihtiyacı olan ekonomik kalkınmayı sağlamak için daha fazla mali desteği buraya verdik. Bölgenin talebi olan yasakları kaldırmak için, yolsuzluğu ve yoksulluğu önlemek için Güneydoğu'nun bir evladı olarak en büyük pozitif ayrımcılığı buraya verdik. Ve burada en büyük kazanım çocuklarımıza, gençlerimize ve kadınlarımıza yapıldı diyor. Faruk Çelik Bakanımızın makamı o kadar önemli ki, çalışma hayatı, çalışma barışı çok önemli ama aynı zamanda sosyal güvenlik ayağı o kadar kıymetli ve o kadar önemli bir alan ki biz o yüzden bakanımla sürekli beraber çalışıyoruz. Kadınımızın, kızlarımızın yaşam kalitesini yükseltmek için ne yapmak gerekiyorsa hep beraber hareket ediyoruz. Engelli bir çocuğu varsa bir ablamızın beş yıl erken emekli olma hakkını getirdik. Şimdi önümüzde büyük bir paket var. Sayın Başbakanımızın talimatıyla bu işi bir an önce bitirin dediği, kadınımızın yaşamına dair aile yaşantısıyla iş yaşantısını uyumlaştıracak büyük bir paketi hayata geçiriyoruz. Yani Şanlıurfa için Faruk Çelik hakikaten önemli bir liderdir, önemli bir değerdir. Şanlıurfa için de Ankara'da büyük bir mücadele etmektedir.
Siz böyle geçin arkadaşlar, böyle geçin. Öbür tarafa geçin. İçeri girmesin.
Yaşar abi. Ya abi. Üst kata çıkıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam et, durmayın arkadaşlar. Abi durmayın ya. Siz durursanız.
Şu anda on iki artı dört, on altı tane bilgisayarımız var. Kursiyerlerin kayıtlarını aldık. Haftaya inşallah başlatacağız. İnşallah. Sağ olun. El sanatları odamız var. Bakanlar bura hem okuma hem çok amaçlı salonumuz. Okuma, evet. Ee, kitaplarımız var. Daha da Sayın Valimin şeyiyle alacağız. Ee, Genel Sekreterimizin şeyiyle.
Bu çok ihtiyaç.
Evet.
Burası iyi, burası iyi kullandığı.
Evet, kitap, e, seminerlerimiz var.
Burasını kullandığı an maksat olabilir.
Evet.
Burayı kullanmadık ama.
Ee, dört kurumla, İl Müftülüğü ile yanlış töre ve inançlar, çok evliliğin ve berberi sakıncaları, emniyetle çocuğun suça itilmesi, aile içi iletişim, İl Hukuk Bürosu'yla kadın hakları e, ve medeni kanun, Sağlık Müdürlüğü ile halk sağlığı ile kanser, obezite, e, kötü alışkanlıkla ilgili seminerlerimiz şu anda şu anda
Her akşam
Oradan bir açalım. Çek, çek, çek. Zincirin diğer tarafına al şunu. Tamam. Aç. Aç şurayı. Beyler girmeyin beyler. Arkadaşlar biraz daha geri çıkabilir misin? Biraz daha, biraz daha geri. Biraz daha.
Arkadaşlar iki bakan aynı anda gelmiyor. O yüzden ikisini birlikte.
Kenara çıkın ya. Çocuklar bir dakika. Gençler bir saniye.
Çocuklar gel, çocuklar gel, çocuklar gel.
Cemil gel, Cemil gel. Açıl açıl.
Aç aç aç.